Allah'ım Allah'ım inşallah geç kalmamışımdır. Hayatımda ilk defa denizaltı yolculuğuna çıkacağım. İnşallah geç kalmamışımdır ya. Çekilin çekilin bana yol verin ha. Evet vallahi yetiştim. Oh be. Oh vallahi bayağı da kalabalıkmışız ha. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Acaba nasıl geçecek bu denizaltı yolculuğu? Ha, merak ediyorum vallahi. Allah o ses neydi ya? Oğlum denizaltıyı suya mı fırlattılar lan direkt? Hop vallahi da geldim. Anam bayağı da güzelmiş içerisi. Hemen koltuğumu bulup koltuğuma yerleşeyim şöyle güzelce. Nerede acaba? Aa, vallahi da buradaymış. Yerimi bulup oturayım ben. Oh mis gibi vallahi. <laughs> Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Acaba nasıl olacak bu denizaltı yolculuğu? <laughs> Merak ediyorum vallahi.
Merhaba gençler, hoş geldiniz. Ben kaptanınız Jack Sparrow. Şaka la şaka, Jack Sparrow falan değil. Ben kaptanınız Murtaza. Kısaca Murt diyebilirsiniz. Ya da yok, Murtaza deyin daha iyi. Evet, şu anda deniz seviyesinin yaklaşık beş bin dört yüz yirmi beş fit aşağısındayız. Sakin olun ve yerinizden kalkmayın. Korkunç, heyecan dolu, canavarlarla ve kayalara çarpmalarla tehlikeli bir yolculuk sizi bekliyor. Şey pardon, eğlenceli bir yolculuk sizi bekliyor gençler. Tadını çıkarın, tadını çıkarın, oturun. Ve bu arada denizaltını keşfettiğinizden emin olun. İleride canavarlar falan çıkar, kendinize kaçacak bir yer bulmak için denizaltını iyice keşfedin. Şey, canavar mı dedim ben? Herhangi bir tehlikeyle karşılaşırsak kaçacak bir yer bulmak için denizaltını keşfedin. Şimdi oturun ve yolculuğun keyfini çıkarın. Şu anda kayalık bir yerden geçiyoruz. O yüzden dikkatli olun. Akıntılar falan var.
Allah ne oldu ya? Ya Murtaza dayı sen ne yapıyorsun ya? Bu nasıl bir denizaltı yolculuğu? Neye çarptık biz?
Üzgünüm gençler, şu anda çok akıntı var aşağıda ve kayalık bir yerden geçiyoruz. O yüzden dikkatli olun.
Hey, acıkmaya başladım ben.
Ya arkadaşım daha yeni yolculuğa başladık. Ne acıkması ya? Allah Allah, yemek istiyorlar bir de. Neyse gelsin, sorun olmaz.
Tamam gençler, tamam, sakin olun. Denizaltımızın müessesesinden size bedava yemek seçebilirsiniz.
Oo, hangisini seçeyim? Şu daha sağlıklı. Şu butu seçeyim ben. Ha, severim eti, butu severim ben. <laughs> Hamburger falan vardı. Arkadaşlar çok sağlıksız. Ay hiç sevmem. <laughs> Gelsin yemeklerimizi de yiyelim o zaman. Madem beleşmiş yiyelim. <laughs> İşte hayat bu. Beleş yemek. Harika, severim.
Oo aman tanrım gençler, Medit'i kaybettim. Medit'i bulmalıyız. Medit kim ben de bilmiyorum ama şu anda onu bulmalısınız. Hemen gidip denizaltını araştırın ve Medit'i bulun.
Aman yarabbim, Medit kim ya? Medit kim abi? Biz deniz altında neler yaşıyoruz şu anda? Medit'i buldunuz mu gençler? Aa, Medit'i bulmuşlar vallahi. Allah'tan hemen de buldular ha. Neyse ben geri yerime geçeyim de bari rahat rahat şu yemeğimin tadını çıkarayım ya. Neredeydi benim yerim? Heh, koltuğuma oturayım bir. Bir yemeğimi bir yiyeyim. Oh, bana afiyetler olsun.
Tamam gençler, gayet derin bir seviyeye ulaştık. Şimdi dikkatli olun. Evet gençler, şu anda gece yarısı Allah bölgesindeyiz. Sakin olun, sakin olun. Sadece kocaman bir buzdağına çarptık. Panik yapmayın. Ee, buzdağı mı? Ulan buzdağının burada ne işi var? Bu derinlikte buzdağının ne işi var? Ben neler söylüyorum gençler, siz bana bakmayın.
Dikkatli olun sadece, yerinizden kalkmayın. Teknik zorluklar yaşıyoruz. Önemli değil, sorunu çözeceğiz hemen.
Çocuklar, televizyonda kim var gördünüz mü?
Kim var lan televizyonda? Televizyon nerede abi? Aha lan anam lan bu yaratık şey değil mi lan? Karayip korsanlarındaki kaptan kötü kaptan değil mi bu yaratık kaptan? Anam bu nereden çıktı ki? Bir dakika lan oğlum şu elimde kalmış şunu bir yiyeyim ya. Enerji toplayayım kendime. Allah bir dakika ne oluyor Allah? Lan anam buraya gelmiş. Kaçın gençler kaçın. Anam bu yaratık nereden çıktı? Nereye gireceğiz? Nereye saklanacağız biz bundan? Anam kaçın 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 gençler kaçın. Kendinize bir yer bulun kaçın. Aman yarabbim. Oğlum nereye saklanacağız? Nereye gireceğiz biz lan? Nerede lan bu? Benim peşimde değil değil mi? Anam neresi açık? Neresi açık? Kaçın arkadaşlar kaçın ortalık. Anam vallahi burada. Anam burada karşıma çıktı ya lan. Lan nereye gideceğiz oğlum? Lan kaçacak bir yer bulun kendinize gençler. Allah şuradan bir çıkayım. Bir yere girmemiz lazım. Ana bir dakika. Yaratık dur. Aa burasıymış. Oh be. Anam vallahi girdim. Lan oğlum deniz altında bu yaratığın ne işi var? Kaptan niye bize bundan bahsetmedi ya? <laughs> Allah'ım yarabbim bu nasıl bir denizaltı yolculuğu Allah'ım. Arkadaşlar bu denizaltı macerasını siz de merak ediyorsanız videomu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aman yarabbim denizaltı su alıyor. Ne yapacağız?
Gençler denizaltı su alıyor şu anda. Açıkları kapatmanız lazım. Tahta bulun ve o su alan yerleri bir an önce kapatın. Yoksa batacağız. Hepimiz öleceğiz. Çabuk olun.
Ne diyorsun dayı sen? Aman Murtaza kaptan sen ne diyorsun gözünü seveyim. Tahtaları nereden bulacağız biz? Şurada mı lan? Aha burada tahta varmış vallahi. Aldım bir tane tahta. Hemen açıkları kapatmamız lazım. Nerede var? Nerede var? Nerede var? Anam şurada iki tane kalmış. Gençler çabuk boğulacağız. Anam denizaltı batıyor. Lan denizaltı batar mı? Ne işimiz var? <laughs> Allah. Şurayı da ben kapatayım. Ne oldu? Bitti mi? Var mı daha başka? Bir tane daha var. Bir tane daha var gençler, orayı da kapatın çabuk çabuk. Hah kapandı mı? Bitti mi? Var mı daha? Anam daha üç tane var. Gençler çabuk olun. Anam denizaltı batıyor lan. Oğlum zaten suyun altındayız. Bir de batarsa çok kötü olur. Anam bir tane aldım. Çabuk çabuk lan boğuluyoruz lan. Lan oğlum açık yer neresi kaldı? Neredeydi o? Nerede? İşte burada. Burada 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 burada. Hadi hadi gözünü seveyim. Burada. Ah, kapattım vallahi. Oh be anam son anda kapattım arkadaşlar. Vallahi sayemde denizaltıyı kurtardım.
Evet gençler, şimdilik kurtulduk. Ama ileride daha dikkatli olun.
Ne oldu abicim ya? Ne oldu Murtaza amca? Bu demek ki canavar neyin nesiydi ya? Biz eve gitmek istiyoruz. Aha ben eve gitmek istiyorum. Ne oluyor lan? Anam ışıklar bir yanıp sönüyor. Aha anam elektrikler geldi vallahi. Oh be.
Tamam, denizaltıyı tamir ettik gençler. Şu anda güç verdik, elektrikleri verdik. Panik yapmayın. Aptallar! Bu sadece bir testti. Şimdi göreceksiniz siz.
Allah ne oluyor ya? Abi ne oluyor? Gene neye çarptık bizi anam? Burası neresi ya? Neredeyiz biz? Ne, neredeyiz? Bu, burada ne yapıyoruz biz ya?
Kafam acıyor.
Evet gençler, şu anda bir balinanın içindeyiz.
Buradan nasıl çıkacağız? Buradan nasıl çıkacağız?
Buradan çıkmanız için yemek yapmanız lazım.
Ama neden? Neden ben?
Buradan ancak bu şekilde kurtulabiliriz. Bana itiraz etmeyin. Sadece dediğimi yapın ve bir yemek yapın. Karnım çok acıktı lan bu arada. <clears throat> Şey gençler, yemek yapın yoksa kurtulamayız. Buradan kurtulmanız için yemek yapmanız lazım. Karnım çok acıktı. Hadi çabuk. Çabuk olun, bana bir yemek yapın. Ölüyorum açlıktan be.
Anam. Gençler kim var içeride ya? Ablacım lütfen bir şeyler yap ya. Bir yemek yap da şuradan kurtulalım. Gözünü seveyim be.
Ha bu arada yemekler biraz baharatlı olsun. İçinde domates, balık, elma, Hindistan cevizi, bol bol malzeme olsun işte. Karnım çok acıktı oğlum. Hadi çabuk olun. Bak buradan kurtulmanız için bu yemeği yapmanız lazım. Acele edin.
Ya bu kaptan kafayı mı yemiş ya? Allah Allah. Ne, neler söylüyor bu ya? Hadi ablacım gözünü seveyim yap şu yemeği ya. Yap da çıkarım. Aha vallahi yaptı be. Oh be.
Evet gençler, aferin, başardınız.
Allah ne oldu gene bir sarsıldık. Gene ne oluyor abicim? Ya tam kurtulduk derken gene neler oluyor?
Evet gençler, bu sefer de balinanın kusmuğu denizaltının her yerinde. O yüzden içeride zehirli gazlar var. Gidip kendinize bir gaz maskesi bulun. Acele edin, yoksa öleceksiniz. Yoksa öleceksiniz. Şey tamam, panik yapmayın, sakin olun. Sadece gidip bir maske bulun.
Anam maske mi bulacağım ya? yirmi iki saniye var. Maskeyi nereden bulacağız gençler? Anam herkes gitmiş lan, bir tek ben kalmışım. Anam ne yapıyorum ben burada? Nereye gideceğiz ha? Burada depolama odası vallahi burası açık herhalde. Gaz maskesi burada falan olması lazım. on üç saniye kalmış. Nerede gaz maskesi nerede gençler? Bir tane gaz maskesi alayım ha. Tamam. Oh be taktım vallahi. Gaz maskemi de taktım anam. Anam az daha vallahi ölüyordum, zehirlenecektim ya. Abicim biz balinalarla falan ne, ne yapıyoruz? Biz ne yaşıyoruz burada ya? Nerede bu kaptan ya? Vallahi çok sinirlendim sana kaptan.
Evet gençler, anlıyorum, çok şey yaşadınız ama bunları atlatacağız. Yine o canavar kalamar buralarda dolaştığı söyleniyor. Dikkat edin.
Neden ya? Neden?
Evet, şu anda deniz altında bir sürü ıslak nokta var. Bunları temizlemeniz lazım. Hemen gidip mopları alın ve bu ıslak yerleri temizleyin. Acele edin, acele edin.
Allah Allah. Bir de temizlik yaptırıyor lan bize bu manyak herif ya. Ulan Murtaza, ulan kaptan Murtaza. Başımıza ne işler açtın? Nerede bu moplar nerede? Bir tane mop alayım ha. Şurada bir tane kalmış. Şunu da ben alayım bari. Nerede bu temizlenecek yerler? Neresi ıslak? Neresi ıslak gençler? Bana da bir yer bıraktınız mı? Şu paspası bir elime alayım ha. Başka nerede var? Başka nerede var? Bakıyorum. Temizlenecek bir yer göremiyorum ki ben abi. Bunlar ne la? Bu duvarda çıkan şeyler ne acaba? Bunları da mı temizleyeceğiz? Ana. Bunlar neymiş ki lan böyle? Oğlum arı kovanı gibi bunlar ne? E, ıslak bir yer göremiyorum ki ben. Nereyi temizleyeceğiz? Bunları mı temizlememiz lazım? Bunlar temizlenmiyor ama. Ne yapacağız ki? Kızlar bu işten ancak siz anlarsınız. Güzelce temizleyin. Bak vallahi ben temizleyecek bir yer bile bulamadım. Oğlum ben bir dakika la. Ana ben yanlış malzeme almışım arkadaşlar. Vallahi kızlar helal olsun. Çabucak temizlediler. Aferin aferin kızlar aferin, bana bir iş bırakmadınız.
Bazılarınız ağır hasta olabilir gençler ve görüşünüz de bozulabilir. Bu deminki zehirli gazdan dolayı.
Artık eve gidebilir miyiz? Lütfen eve gitmek istiyoruz. Eve gitmek istiyoruz.
Sakin olun, sakin olun gençler, sakin olun. Bir sürü canavarlarla batma tehlikesi yaşamış olabiliriz ama sakin olun. Allah, anam yardım edin, bana yardım edin. Birisi bana yardım etsin.
Çabuk kaptan odasına gidip iyi olduğundan emin olalım. Çabuk olun.
Ya arkadaş bir de kaptanla uğraşıyoruz. Bu nedir ya? Kaptana ne olmuş lan? Anam bir dakika lan. Oğlum kaptan yatıyor yerde. Vay Murtaza dayı ne oldu sana be? Üzüldün mü? Vallahi üzülmedim. Sadece bizi buradan kim çıkaracak? Buna üzüldüm yemin ederim. Oğlum ortalık neden bulanık böyle? Hiçbir şey göremiyorum doğru dürüst ya. Anam gene mi o canavar çıktı? Ne oldu bu canavara? Gene mi geliyor bu canavar?
Ohohoho. Kaptanınız hak ettiğini buldu. Daha size neler yapacağım. Buradan asla çıkamayacaksınız. Denizaltı uçuruma düşmek üzere. Anahtarları bulmanız lazım ve doğru kombinasyonu tamamlamanız lazım. Ama bunu siz yapamayacaksınız. Eminim yapamazsınız.
Anam bu yaratık ne diyor gene ya? Gençler ne yapacağız? Ne doğru kombinasyonu? Tuşlara muşlara bir şeylere basın.
Düğmeyi buldum, düğmeyi buldum.
Buldun mu? Eve vallahi düğmeyi bulmuş. Hangi düğme? Aha lan oğlum kaptan koltuğuna ben geçtim. Ben niye oturdum ki lan buraya? Bir dakika.
Komutan Roblox, bu denizaltıyı asla kurtaramayacaksın. Burada öyle yazmıyor ama ben uyduruyorum şu anda.
Hayır, onu dinleme Komutan Roblox. Denizaltıyı yüzeye çıkar.
Seçim senin Komutan Roblox.
Aa, acaba hangisini seçsem? Uçurum mu yüzey mi? Uçurum mu yüzey mi? Tabii ki yüzey. Yüzeyi seçiyorum. Yüzeye çıkaracağım. Seçtim. Seçtim ulan yaratık. Kurtaracağım herkesi. Bu denizaltını yüzeye çıkaracağım.
Hayır, bunu yapamazsın. Beni yanlış anladın sen. Buradan asla çıkamayacaksınız. Bunu unutma. Bu yanlışını unutma. Geri döneceğim.
Vallahi hiçbir şey yapamazsın. Artık kontrol bende. Bu denizaltıyı tekrar yüzeye çıkaracağım ve eve gidiyoruz. Eve döneceğiz arkadaşlar. Güvenin bana. Hop vallahi da geldik. Herkesi kurtardım. Herkesi kurtardım. Komutan Roblox herkesi kurtardı. <laughs> Evet, sayemde bir denizaltı dolusu yolcuyu tekrar sağ salim evine döndürdüm arkadaşlar. Komutan Roblox bunu da başardı. Oley. Aa, şu arkada müdür var. Şu müdürün yanına bir gideyim. Ona söyleyecek iki üç lafım var. Bana bak müdür müsün nesin? Bu nasıl bir denizaltı yolculuğuydu ya? Bir de gülüyor, şuna bak, tipe bak arkadaşım ya. Bu denizaltı yolculuğunu bir daha yapmayacaksın. İptal edeceksin. Kimseyi götürmeyeceksin. Çok tehlikeli. Duydun mu beni?
<laughs> Kardeşim, seni zorla mı bindirdik biz denizaltıya? Binmeseydin. Parayı verdin, denizaltına bindin. Kendin gittin, kendi isteğinle gittin kardeşim. Bana ne? <laughs>
Ulan bana bak. Yemin ederim şurada herkesin içinde olmasaydık sana bir şeyler yapardım ama neyse. İnsanlık bende kalsın. Şu anda kendimi zor tutuyorum arkadaşlar. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim, kendimi zor tutuyorum. Evet arkadaşlar, bir maceranın daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.